Sevgili Koç burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Mutlu, huzurlu, muhteşem mucizelerle dolu bir Mayıs ayı diliyorum. Sıcak zaten, tatil planları yapacağız. Geçmişteki sorunlarımızı unutacağız inşallah. Hayatım, Satürn vardı değil mi? 12. evinde. Seni düşündürdü, seni yıprattı, seni üzdü, seni incitti. Seni yerle ihsan etti. Kendini sorgulattı sana. Ya ben neredeyim? Gökyüzü neredesin? Gezegenler Allah'cığım neredesin dedin değil mi? Çok yıprandınız. Kendinizi sorguladınız. Yaptığınız şeyleri sorguladınız. Ama Mayıs ayı gümbür gümbür geliyor. Bunu Satürn niye yaptı ama hayatım? Dedi ki biliyorsun disiplin gezegeni ya. Bir bak bakalım koç dedi. Sen çok acele ediyorsun. Yani koçlar çok aceleci. Acele işe hep şeytan karıştı. Bu sefer Satürn girdi araya. <laughs> İkisi de bir araya gelince koçlar yerle ihsan oldular. Güçlerini sorguladılar. Güçten besleniyor. Kırmızı çizgisiydi koçun güç. Sanki elinden alınmış gibi hissetti. Bunu kim yaptırdı? Bunu tabii ki Satürn yaptırdı. Bunu bedavadan seni üzmek için yaptırmadı hayatım. Değil mi? Artık bir dönüştürdü. İş hayatında nerede hata yapıyorum, niye acele ediyorum diye senin bir sorgulamana sebep oldu. Ve gel gelelim çok güzel hayatım. Mars 5. evine yerleşirken aynı zamanda Venüs var. Bunların ikisi bir araya geldiği zaman bu ne demek? Mars'ın o yumuşatıcı, cesaret veren, başarı getiren, güzel enerji veren kısmıyla Venüs'ün o ilişkilerdeki attığımız adımların sakinleşmesi, daha perspektif bir açıdan bakmamız için birleşimi Koç'ta mucizeler yaratacak. Mayıs'tan Haziran sonuna kadar oldukça şanslı olaylarla karşılaşacaksınız. Artık büyüdünüz, Satürn sizi bir büyüttü, 12. evinize bir baktırdı, iç dünyanızı döndürdü ve sonra sizi yeniden doğdurdu. Bir ölüm kartı çıkardı, şimdi bir doğuş kartı çıkarıyor. Ne zamana kadar? Haziran sonlarına kadar bu şans devam ediyor. Ama tabii ki bunu çok güzel değerlendirmen lazım hayatım. Mesela sana ne gibi şanslar verebilir? Geleceğe yatırım yapmak için güzel planlar verebilir. Çünkü koçlar sürekli güçlü olmak istiyorlar. Sürekli yatırımlar yapmak istiyorlar. Pratik zekalarını kullanmak istiyorlar. Bir şeyi garanti altına almak istiyorlar. Finansal durumlarını ve her şeyini. Ve burada nerede hata yapıyor koç genel olarak? Çok kontrol ediyor.
Bir şey yapıyor, arkadan bir kontrol ediyor. Kontrolcülük ve mükemmelliyetçilik her zaman hata yaptırır hayatım. Burada işte bak Venüs'le Mars iyi değerlendir. Çünkü bu iki Mars, birisi sert geçiş yaparken diğeri daha naiftir. Burada Venüs sana diyor ki naif adımlarla hareket et. Kontrol etme. İlahi akışa güven. Yapabileceğinin en iyisini yap. Gerisini bırak koç diyor. Tamam mı hayatım? Şimdi zor gelişmelerle başa çıkabilme özelliği kazandın değil mi Satürn döneminde? Evet, sorguladın, kötü günler geçirdin, iç dünyanı döndün, değerini sorguladın, kişiliğini sorguladın. Yapıyorum, yapıyorum, niye olmadı dedin. Ama şimdi dedim ya burada yumuşatıcı etkiler var diye, zor olaylar karşına çıktığında artık geçmişte hani yapamıyordun ya, böyle bir sanki koçu arkadan birileri itiyordu, itiyordu, bir türlü bir şeyler gitmiyordu. Sanki zaman durmuştu ya, işte o yumuşadı artık. Sen güzel güzel adımlar atmaya başlayacaksın Venüs'ün desteğiyle. Artık koşmayacaksın, koşmadan sevgi içinde elmayı dalından koparacaksın, sallayarak değil. <laughs> Bak işte Venüs sana burada güzel etkiler veriyor hayatım. Şimdi içsel güçlerin keşfi demişiz. Yani burada koçlar dediğim gibi Satürn'le bir 12. evde sorguladılar ya, iç dünyalarına, ilişkilerini sorguladılar. Ya nerede hata yapıyorum dediler, gitmedi dediler, olmadı, ben kalp kırmak istemedim, öyle yapmak istemedim, bu ilişki niye olmadı ya da bu niye düzgün gitmiyor. Hani burada bir güç de geliyor. Mars burada destek veriyor Venüs olduğu için. Mesela tek başına Mars gelseydi desteği sert alırdı. Ama Venüs'le beraber olduğu için Venüs orada bir pas atıyor Mars'a. Mars güç demek, Venüs ılım demek. İkisi birden artık ilişkilerine güzel bir şekilde yön verebiliyor sevgili koçlar. İçsel dünyaları çünkü artık daha rahat ilerliyor. Yani koşar adımlarla değil, artık küçük adımlarla bir takım şeyleri halledebiliyorsun sevgili koç. Ama ne yapman gerekiyor? Burada aceleci davranmaman lazım, ilahi akışa güvenmen lazım. Artık öğrendiklerini bir malzeme olarak karıştırıp kendi çorbanı kendin yapman <laughs> lazım. Kimseden medet ummaman lazım. Tamam mı hayatım? Şimdi ilişkilerde değişiklik demişiz. Yani dedik ya hani iç dünyamızda bir büyüme ve gelişme oldu. Satürn bize burada bir destek verdi. İlişkilerimizi sorguladık ve ilişkilerde nerede hata yaptığımızı buluyoruz artık. Ben koç olarak bakıyorum eşime böyle davranıyorum. O da bana öyle davranıyor. Koç, istediğin lafı söylersen istemediğini işitirsin. Kendini değiştiriyor burada koçlar. Tavırlarını değiştiriyorlar. Niye? Satürn orada akıllandırdı. Mars büyük bir zeka verdi. Venüs içlerine huzur verdi. Ve nasıl ilerlemeleri gerektiğini öğrendiler.
İlişkileri düzeliyor koçların. Yani bu da çok güzel bir etkili. Bak hayatım, şimdi Mayıs'ta da senin güzel bir evinde Venüs. Çok güzel etkileri var. Yani ilişkide koç öyle bir özgüven sahibi oluyorsun ki, çünkü sorguladın ya daha önce. 12. ev sorgulattı. Nerede hata yaptığını buldun. Niye özgüven geldi sana ilişkilerde? Niye tatminkar davranmaya başladın? Çünkü değiştirdin, dönüştürdün o durumu. Yani aynı hatayı yapıp farklı sonuçlar beklemiyorsun artık. Burada sana güzel bir destek, güzel bir açılım var. Tabii bu kişiliklerinize göre, karakterinize göre değişir. Ama koç dediğimiz zaman aceleciliği, hızlı düşünmeden hareket etmeyi bize sembolize eder. İşte Venüs orada kırıyor ya onu. Bunun farkında olursan sakin adımlarla ilişkiler de düzeliyor. Bir değişik bir özgüven geliyor koça. Tamam mı hayatım? Aynı zamanda çocuklarla olan ilişkilerimizdir bu evimizde. Çocuklarla olan ilişkilerimizi bir masaya yatıracağız. İyi bir anne miyim, iyi bir baba mıyım? Neden bu çocuk bana agresif <laughs> davranıyor? Ya her istediğini yapıyorum, niye böyle nankörlük yapıyor diye bunları da düşündü koç. Yani burada da bir işte ilişki düzelme, orta yolu bulma etkilerimiz var. Bu da güzel bir açı. Şimdi hayatım orada, bu arada bir şey söyleyeceğim. Venüs ile Neptün birinci evinde Mayıs ortaları gibi yerleşiyor. Şimdi burada iki gezegenin de sende olması farklı paslar şeklinde açılımlar yapar. Nasıl yapar birinci evde olunca? Daha değişik davranırsın. Ya sen bile şaşırırsın. Mesela kötü düşünceler beyne geldiği zaman birden öyle gerçekten olmuş gibi hissedersin ve öyle davranırsın. Hani öyle bir cevap gönderiyor ki sana gökyüzü burada. Ya ben tamamen illüzyonmuş, ya vesveseymiş ya. Şaşırtıyor seni ya. <laughs> Böyle bir mucize geliyor resmen. Tamam mı? Birinci evde de olduğu için iç dünya sakin. Hayret. Koçlarda iç dünya <laughs> sakinleşiyor. Bu güzel. Bu güzel hayatım. Şimdi burada Venüs ve Neptün'ün mesajı nedir? Diyor ki ikisi birden ortak çalışıyorlar ya senin evinde. Hayatım diyor çok acele ediyorsun diyor. Her konuda acele ediyorsun diyor. Sevgilin arıyorsun açmayınca ya beni aldatıyor mu acaba? Ya kaç saat oldu? Mesela bunda bir panik yapıyorsun diyor. İş konusunda bir yatırım yapıyorsun diyor. Ya hani niye olmadı, niye faiz olmadı? Hep diyor kontrol ediyorsun. Etme diyor, ben sevmiyorum diyor. Hoşuma gitmiyor diyor. Eğer benimle beraber güzel etki almak istiyorsan diyor, bana uyacaksın diyor. Ben Suyun akışı gibi diyor. Akışa güvenirim diyor. Sen de güveneceksin. Eğer güvenirsen diyor, elinden gelenin en iyisini yaparsan biz birlikte çok güzel şeyler yaşarız. Projeleri de yaparız. Çünkü Koç bayılıyor yeni projelere, güce, egoya, kontrol etmeye. Bunları diyor biraz kıralım hayatım. Ondan sonra biz sakin adımlarla ilerlemeyi seviyoruz. Ama sen öyle yine acele edeceksen, fevri davranacaksan aynı yolda biz enerjimiz uymaz diyor. Tamam mı hayatım? Şimdi 10 Mayıs'ta da önemli Merkür ikinci evine yerleşiyor. Bir kere Merkür ticaret gezegenidir. Yeni fikir gezegenidir. Aynı zamanda çok büyük fikirleri simgeler. Bu da Koç'ta olduğu zaman iyi çünkü güç temsil eder. Koç'ta güce çok meraklı olduğu için ve onunla da beslendiği için, para ve iş hayatı da Koç için çok önemli olduğu için Merkür'den burada bir destek var. Para konusunda yeni yatırımlar ortaya çıkabilir. Burada mirasları, nafakaları bize simgeleyebilir. Uzun zamandır mahkeme konularımızda bir problemler varsa, sonuç alamadıysak bunların sonuçlarıyla ilgili bize destekler verebilir. Onun dışında yeni fikirler, yeni projelerde Merkür tabii ki en güzel sonuçları getirecektir sevgili Koç. Şimdi 12 Mayıs'ta da bir dolunayımız var. Bu dolunay hayatın bir akrep dolunayı, sıkıntılı bir burcun dolunayı, karanlık, gizli, <laughs> derin konular. Üstünü örttüğüm, halının altına süpürdüğüm sorunum varsa, ya ilişkimde kör topal var gidiyor ya, yani bir şekilde biz hallediyoruz diyorsan ama sen kendini kandırıyorsan, gizli konular burada ortaya çıkıyor. Birisini aldatıyorsan, birisi seni aldatıyorsa, yalan yanlış bir ilişkinin içerisindeysen, Dolunay diyor ki ben öyle senin bildiğin dolunaylara benzemem, ben akrep dolunayıyım. <laughs> Akrep bize gizli, gizemi, gizliyi, gizli düşmanlıkları, örttüğüm duyguları, bana ait olmayan enerjileri, bunları gösterir. Arkadaşımın maskesini düşürür, akrabamın dedikodusunu duydurur, kocamın beni aldattığını gözüme sokar. <laughs> Daha önce hissediyorumdur ama yok ya. Yani ağzımın tadı bozulmasın. <laughs> Boş ver, öyle bir şey yoktur diyorsan Tak, dolunay kimi kandırıyorsun diyor ya. <laughs> Var öyle bir şey diyor. Al sana kanıt diyor. Hikayeleştiriyorum daha rahat anlayın diye. Tamam mı hayatım? Şimdi 8. ev aynı zamanda da ortaklığı simgeler burada bize. Yani ortaklıktan gelen para, yeni bir ortaklık, ortaklıktan ayrılma, işte eşlerle kurulamayan bağlarda iletişim problemleri varsa bunların çözüme ulaşması olumlu olumsuz. Belirsizlik, yani kısacası hayatımdaki böcek gibi beynimde gezen, belirsizlikleri ortaya koyan bir dolunay. Tamam mı hayatım? Şimdi Plüto ayın sonlarında 11. ev. Şimdi Plüto burada Koç biraz sağlık konularımı anlatıyor bana. Yani sağlığımla ilgili bir problem yaşayabilirim. Bir ameliyattan geçebilirim. Hastalığım vardır, teşhis konulmamıştır, teşhis konulabilir. Bu konular gündeme gelebilir. Çocuklarımın bir rahatsızlığı varsa bunlar gündeme gelebilir. O sebepten dolayı ufak bir problemimiz olduğunda mutlaka bunu ihmal etmeyip hemen doktora gitmemiz lazım. Çünkü Plüto biraz da idrar yollarımı anlatan, kadınlar için söylüyorum, sinir testi mutlaka yaptırın. Onun dışında yine psikolojimi sorgulayan, bazı şeyleri sorguladığım da bir gezegendir. İşin içinden çıkamayabilirim. Duygu durum bozukluğuna girebilirim. Bunun için de tavsiyem sadece ve sadece yardımı psikolog ve psikiyatrlardan almanız. Onun dışında diğer alanlardan alacağınız destek, hani her şey güzeldir de, psikolojiniz düzgündür de, keyfe keder bir şeyleri merak etmişsinizdir de gidersin abi. Bir enerji çalışması yaparsın, ne bileyim. Evet, kişisel gelişim uzmanına gidersin. Evet. Ha, ilişki uzmanına gidersin. <laughs> Astroloğa gidersin. Ama psikolojin bozuksa direkt bunlara gitmezsin. Psikoloğa gidersin, psikiyatriye gidersin. Bu arada lütfen bu tarotlara da birinci derecede psikolojimiz bozuksa bu alanlara değil, ilk gideceğimiz yer profesyonel, önce tercihe göre ya psikolog ya da psikiyatr, tamam mı hayatım? Yani bu kadar söyleyeceğim şey. Genel olarak gayet güzel Koç. Sana yakışır. Artık hani ölüm kartın vardı ya senin Satürn'de. Şimdi de yeni doğuş kartın var. Bu güzel günleri mutlu, huzurlu bir şekilde geçirmeni diliyorum hayatım. Hepinize de sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, alma verme dengesi açısından yorum yapmayı unutmayın sevgili koçlar. Sevgiler diliyorum.